Şimdi TEDİ'ye geldik. Bir alışveriş yapmaya geleceğiz. Ben anneme alayım. Şöyle. Güzelce. Şöyle girelim buraya böyle. Şöyle burada saplar var böyle. Şey paketleme şeyleri var böyle. Bunlar da böyle paketleme şeyleri de oluyor. Böyle balonlar. Şöyle şuraya da bakın böyle. Şeyler var böyle. Buradan başlayalım böyle dümdüz gidelim. Böyleler. Böyle gidiyoruz. Böyle mumlarımız var burada. Yapacağımız için böyle mumlar. Uçağız da burada sıfır yaz. Sıfır yazısı alabilirsiniz. Şimdi çocuklarınız sıfırda doğduğu zaman öyle koyabilirsiniz işte. Buradan böyle biz başlayalım. Şöyle göstereyim size. Ve bu yapma şeyleri. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Sonra şöyle şuraya göstereyim böyle. Yoksa böyle boyama şeyleri. Böyle resim şeyleri. Gördüğünüz gibi. Keçeli kalemler. Bakın böyle küçük küçük bebeklerinizi yapmanız için böyle. Sonra büyük olmaya başlıyor burası. Şöyle göstereyim. Bunları da böyle kağıda yapıştırıyorsunuz. Şekilleri oluyor. Gördüğünüz gibi pembesi de var böyle güzellerinden. Şimdi gideceğiz. Belki başka bir tane de görürsünüz. Böyle gösterdiğimizde. Bunlar da böyle yan taraflarınıza, göz tarafınıza yapıştırmak için böyle başka bir tane üzerinde. Şimdi bakın şimdi durun bakayım. Şunları da gördüğünüz gibi onlar da var. İstediğiniz yere elinizde yapıştırabilirsiniz. Dolabınıza yapıştırabilirsiniz. Öyle. Böyle burada bunlar var. Kalemler şöyle. Gördüğünüz gibi. Böyle böyle kalemler var. Eğer bunun ucunda kalem ucu yoksa açacakla açabilirsiniz. Çünkü açacakla çok açınca açılıyordur. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle var. Böyle. Şöyle. Bunlar da bu da şeyleri böyle yere böyle çizim çizmek için. Onların başka bir tanesi de olun. Dikkatli olun yani. Eğer almak istiyorsanız başka Tedi marketlerinde. Şöyle göstereyim. Şimdi biz başka tarafa gidelim. Gelin. Şöyle buradan başlayalım. Bir de burayı göstereyim size. Şuradan şöyle. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir kağıt alıp bir renkli kağıtlardan bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi. Şöyle burayı da tam göstermemiştim. Burayı da göstereyim size. Arkadaşlarım bakın böyle süsler de var. Peki şeyleri.
Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da doğum günü kutlatma şeyleri var. Araba şeyleri. Şöyle arabalar var böyle. Fiyatı bu kadardır. Bazen hep değişebilir. Çabuk gelin bazen. Şurada arabalar da var. Böyle. Şöyle gösterdiğim gibi. Böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi burası oyuncak yeri olursa gelip buradan da alabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi. Şöyle. Burada da bunlardan var işte böyle. Bunlar da böyle hediye paketleri. Kendiniz paketliyorsunuz. Şöyle gösterdiğim gibi. Sonra da buradan böyle şeyler var. Böyle yemek kutusu. Bunlardan var böyle. Bardaklar. Böyle. Sonra buradan böyle yemek şeyleri var. Gördüğünüz gibi. Şöyle şeylerden de var. Böyle bıçak. Bunlardan var böyle kesmeniz için. Kalpliler, şekilliler. Böyle. Sonra böyleleri var. Böyle. Böyle gidiyorsunuz. Bunlar görüşürüz.